Mücadele Gazetesi olarak vatandaşlara Diyarbakır'da ne tür projeler istediklerini sorduk. Bakalım ne tür cevaplar verdiler.
Biz eşit bir yurttaşlık istiyoruz Türkiye'de ve Diyarbakır'da özellikle temiz bir şehir istiyoruz aslında. Ve tabii ki tramvayı da istiyoruz, metropolü de istiyoruz. Diyarbakır'ın surun içinde arabaların girmemesi istiyoruz.
Sur için bu arabalar burada kalsın ya, dardır, çarşı dardır. Yani insan geçemiyoruz. Bütün temizliğe bakacaksınız. Diyarbakır'a herkes iyi baksın. Çöp mop atmasın.
Metro projesinin ya da tramvay projesinin yapılmasını istiyorum. Çünkü ulaşımda sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle Üçkuyu araştırma taraflarına gidip gelmekte. Bu tür yerlerde sıkıntı yaşıyoruz. Onun haricinde Gazi Caddesi var bu tarafta. Gazi Caddesi bence araç giriş çıkışına daima kapalı tutulmalı. Yoğun bir şey var. Turist geliyor Diyarbakır'a. Rahat bir şekilde gezemiyorlar, şey yapamıyorlar. Bence bir şekilde Gazi Caddesi'nin de kapatılması lazım.
Diyarbakır'da en eksik şey iştir. İş imkanı olsa burada Diyarbakır'da herkes kendi memleketinde oturur kalkar. Ne işimiz var Marmara'da, oralarda ne işimiz var? İşte herkes kendi evinde otursun.
Bir kere Sur'un üstünde ciddi anlamda çöpler gördük. Ciddi anlamda çöpler gördük. O çöplerin temizlenmesi, hijyen, daha hijyen olması, daha güzel bir ortamda daha güvenli bir şekilde çıkılması olması lazım. Bir de bu Gazi Caddesi'nin bir kere trafiğe kapanması lazım. Ciddi anlamda araç var. Rahat bir şekilde gelen misafirler veya buranın yerel halkı rahat bir şekilde bence alışverişini, gezisini yapamıyor.
Diyarbakır'ın bir raylı sisteme ihtiyacı vardır. Otobüslerde balık istifi yolculuk yapıyoruz. Minibüsler de zaten ayakta hakeza. O yüzden Diyarbakır'da mutlaka bir raylı sisteme, metro ve bilmiyorum yani artık metro, metrobüs falan mutlaka raylı sisteme ihtiyaç var Diyarbakır'da. En büyük eksiklik odur bana göre.